Evet şimdi şey pijama askerlerle ebelemece oynayacağız.
Tamam.
Hadi ebe.
Gel buraya. Arda abi bay bay. Ben de oynuyorum. Arda abi ben de oynuyorum. Arda abi bay bay.
Seni yeneceğim.
Bay bay.
Ejderha kız. Ebe.
Evet.
Ebe.
Yakalamadı. Evet.
Ebe. Ela oynamıyor mu pijama askerler? Yok oynadık da Ela sanırım istemiyor.
Yarın geliriz gene olur mu?
Ebelemece oynayalım bir kere daha öyle ne olur.
Tamam bir kere daha çok el, el temas yanlış anlamayın.
Yok haklısın abla tamam.
Pandemiden çok ellemeyin ama tamam mı halacığım?
Tamam.
Aferin.
Yok siz istediğin kadar.
Dördü oldu.
Hadi oynayacaksanız oynayın gidelim sonra.
Gel. O zaman sana ceketini ebeleyeyim tamam mı?
Evet sen de abinin ceketini elle tamam mı?
Ha.
Aferin.
Aa! Yakalasana.
Buse hoş geldin. Ebelemece oynuyoruz.
Neden?
Ha, ben.
Evet.
Kaçın. Ebe.
Arda abi kime be?
Ben. Nasılsın abla? Şunlar hoş geldin.
Ne yakala?
Ebe.
Evet.
Şimdi ben ebeyim. Efendim.
Benim gideceğim şimdi.
Biliyorum 20 geçe değil mi? 30 buçukta.
Zaten.
5 dakika oynuyoruz söz.
Başka bir oyun oynasak.
Gidelim mi artık Hira?
Bir dakika bir kere daha koşalım.
Bak bir kere daha sonra gidiyoruz tamam mı?
Ebe.
Hava serinlemeye başladı. Hava serinliyor ama.
Arda abi.
Bak abi de gidecekmiş birazdan.
Efendim Çınar.
Ee, oyunun bitirdikten sonra maç Selam.
Hayır yapamayız. Aa. Başka bir şey daha oynayacağız.
Bak yakalayacağım sizi. Evet.
Ebe. Sen başka bir şey istiyor musun?
Evet.
Hira bak soruyor başka bir şey istiyor musun diyor.
Ne diyor?
Ama yarın devam edelim bence.
Arda abi.
Ebe.
Ee, siz ne dersiniz yarın devam etsek?
Yakala mısın?
Hava yani hava hava serinledi sen öksürüyorsun.
Sizin için uygunsa ya benim için önemli değil sizin için uygunsa. Zeynep oynuyor mu? Ebe.
Arda abi kime be?
Tamam 5 dakika daha.
Beş dakika daha. Ama hasta olacaksın söyleyeyim sana.
Arda abi, Arda abi. Arda bisiklet binebilir miyim?
Bin.
Nerede?
Sormana gerek yok Esma'da. Oyun oynayacağım mı?
Abisi siz her gün geliyor musunuz buraya?
Allah emir verdikçe evet.
Ya bak bak sevgili Arda abi oynarsın yine.
Ebe.
Ben
Evet. Ya oynamıyorum.
Ebe.
Hadi beş dakika daha oynayın sonra gidelim tamam mı?
Kime be?
Ben.
Evet.
Abisi beş dakika daha.
Tamam.
Bak ben hatta şimdi ayakta sallanıyorum.
Ebe. Defne ebe.
Hepsini Arda abi. Tamam. Arda abi beni evledim. Ben sıkıldım. Ne olur.
Sallanıyor anneanne.
Evet. Sıkıldım.
Ben ebeyim.
Ben sıkıldım.
Ben yanındayım bak.
Yakalarsan öbe.
Ebe.
Yakalarsan öbe. Arda abi ben ebeyim. Şaka yaptım. Evet.
Bayılıyor böyle koşmak kulesi.
Ben de çok seviyorum. Yandan kalplerini seviyorum. Ebe.
Çıkamazsan çıkamazsın.
<laughs>
Arda abi. Beni ebele ne olur.
Ne olur beni.
Ebe.
Tamam. Can.
İnşallah her şey düzelir. Allah kalbince geleversin.
Ebe. Arda abi ben ebeyim. Hayırlı olsun.
Tamam.
Ben sıkıldım artık aynı oyun oynamaktan. Oynayacaktım.
Gidelim mi artık Hira? Beş dakika demiştim.
Başka bir oyun.
Biz de diğer abinin istediğine geçelim. Tamam mı? O da gidecek.
Heh.
Beş dakika oldu mu?
Yarın yine oynayacağız. Tamam mı? Kırmak istemem seni ama.
Beş dakika oldu mu?
Oynayacağız.
Hadi beş dakika daha tamam benden beş dakika daha. Hadi halacığım.
Beş dakika oldu mu?
Bakmadım ki saate.
Saat 13 geçiyor.
Tamam o zaman saat.
Ben seni kırmam yoksa da herkes erken gidiyor o yüzden.
Ebelesin. Hadi ebele bebe.
Hadi ben ebeyim.
Ben oynamıyorum. Tamam oynama. Sıkıldım.
Buse ben ebeyim.
Hadi benim oyunum havaya. Başka bir oyun oynayalım.
Ebe.
Ay.
<laughs>
Nasıl gelecekse çıkmak. Hadi.
Yerden yüksek mi oynuyoruz?
Yalan yüksek oynuyor.
Tamam hadi. Yerden yüksek oynuyoruz hadi. Murat. Yerden yüksek oynuyoruz.
Sister Lucky. Ben Oynamayacağım.
Güzel.
Arda abi Granny oynasak.
Allah! Abi.
Gülünü mü?
Ebe.
Gülünü mü? Ben gülünü biliyorum. Arda abi oynuyor.
Hira ne istiyorsun?
Ablayla arkadaş olmak ister misin Hira?
Tamam.
Ya siz ister miydiniz bilmiyorum.
İsmi neymiş ablanın?
Değil. Ben
Ne istiyorsun Hira sen?
Ee, önce yerden yüksek oynayalım sonra gülün oynayalım.
Ne olduğunu biliyor musun yerden yükseğin Hira?
Biliyorum.
Hadi sen ebesin Hira.
Tamam. Doyun.
<laughs>
Anneannem yok.
Oynamıyor musun Yaşma Zeynep?
Anneannem.
Ben ebeyim şimdi biraz yavaş koşacağım.
Arda abi kime be?
Ben.
Arda abi kime be? Arda abi kime be?
Hayır hayır. Ah, Olmaz. Gitme. Bir dakika abla.
Yok. Yok ki. Ben söyledim.
Sizi çok sevdim bay bay.